Hüdapar'ın geçmişine baktığınız zaman biraz karanlık ve halk bunu sorguluyor. Ve bu konuda geçmişini de hiçbir zaman bu konuda özür dilemedi, bu konuyu tartışmadı. Dolayısıyla da halen insanların kafasında bu konuda bir soru işareti var. Ama şunu da unutmamak lazım ki bu hareketin bir tabanı da var. Yani Diyarbakır, Batman, Van gibi illerde bir tabanı var. Ve eğer muhafazakar seçmen BDP'ye oy vermesini kendisinde bir güçlük veya onu vermek istemiyorsa oyunu yakmamak için oraya bu oyu kaydırabilir. Bunun dışında başka oluşumlar da var Güneydoğu'da. Yani Azadi Hareketi diye bir hareket var ki partileşme gibi ciddi bir hareketin içerisindeler. Bunun ötesinde benim bilebildiğim kadarıyla muhafazakar, demokrat bir çizgide hareket edecek olan bölgenin tanınmış olan insanlarını da için kapsayacak daha ciddi bir tehlike, bir partinin yakında hayata geçtiği zaman çok fazla hayrete düşmememiz lazım ki ben onun AK Parti için çok daha büyük bir tehlike teşkil edebileceğini şey yapıyorum. Şimdi tabii bir yandan Mustafa Zafter'in kurmuş olduğu parti, o bir yandan Azadi Hareketi'nin kuracağı parti, o bir yandan muhafazakar, demokrat bir siyasi partinin kurulması tamamen doğrudan doğruya AK Parti'deki reylerin geçişkenliğini arttırır o bölgede. Ha, bu şu demek değildir ki BDP'den bunlar rey almaz, bunlar BDP'den de oy alırlar. Çünkü BDP'ye oy veren bir muhafazakar kesimin var olduğunu görmek mümkün.
Ama bütün bu sizin bahsettiğiniz, çizdiğiniz resmin Başbakan Tayyip Erdoğan tarafından okunduğunu düşünerek yorumladınız.
Ben mutlaka mutlaka okunduğu kanısındayım. Çünkü hakikaten işte 16 yaşında siyasete başlayan ve bugüne kadar işte hemen hemen en alttan başlayıp işte başbakanlığa kadar gelmiş olan 10 yılda iktidar partisini yöneten, Türkiye'yi yöneten bir lider olarak ben onun gözünden kaçmayacağını.